İndirim Saati kanalına hoş geldiniz.
BİM 22 Nisan 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, temizlik, kozmetik ve gıda ürünleri olacak 22 Nisan'da. İlk olarak Art markasından çamaşır makinesi, tablet deterjanı çeşitleri olacak. 30'lu paketler 129 lira. Mini tost model lamba çeşitleri gelecek. Farklı renkleri de var. 69 lira. Gliss markasından şampuan çeşitleri olacak. 500 ml seçenekler 89 lira. Palmolive'den duş jeli çeşitleri olacak. 500 mililitrelik seçenekler 89 lira. Figürlü ledli ayna çeşitleri olacak. Görseldeki model 179 lira. Figürlü peluş saç bandı ve bileklik seti olacak. Üçlü fiyat 89 lira. Mara'dan tırnak bakım kremi gelecek. 60 mililitrelik seçenekler 65 lira. Yine Mara'dan kolay manikür olacak. 125 mililitrelik kutular 75 lira. Aknaz'dan yarım yağlı eritme peyniri olacak. 1 kiloluk kutular 239 lira. Ankara markasından yarım yağlı dilimli tost peyniri geliyor. 1 kiloluk kutular 219 lira. Atlı karınca projeksiyonlu gece lambası çeşitleri olacak. Farklı renk seçeneklerinde 449 lira. Banvit'ten piliç kokteyl sosis olacak. 1 kiloluk paketler 89 lira. Bonfilet'ten 500 gramlık dana ve kuzu kıyma karışık kutular 189 lira. Çamaşır makinesi temizleyicisi olacak. Görseldeki ürün 28,50. Dana kangal sucuk olacak. 500 gramlık sucuklar 195 lira. Dost markasından ayran 2 litrelik ayranlar 49,50. Erkekler için Boxster çeşitleri olacak. Farklı renklerde ve modellerde ikili paketler 129 lira. Erpiliç'ten piliç gönyük köfte çeşitleri olacak. 500 gramlık köfteler 69 lira. Hopes markasından yüzey temizlik havlusu olacak. Yüzlü şekilde satılıyor. 69 lira. İçim markasından üçlü 180 gram labneler 109 lira. Işıltılı vücut spreyi çeşitleri olacak. Farklı renklerde ve kokularda adet fiyatı 109 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Saati YouTube kanalında bütün market ve markaların kataloglarını sizlerle beraber inceliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bellinno'dan kağıt havlu altılı paketler 59 lira. Krem markasından ballı kaymak 200 gramlık kutular 62,50. Erpiliç'ten piliç kroket donuk paketlerde 1 kiloluk paketler 99 lira. Süperfresh'ten kumpir topları 300 gramlık paketlerde satılacak 79,50. Mara'dan lip gloss çeşitleri de geliyor. Adet fiyatı 79 lira. Mini kutulu makyaj fırçası ve sünger seti. Görseldeki ürün 129 lira. Fix'ten bebek bezi ultra fırsat paketleri olacak. Farklı beden ölçülerinde bezler 329 lira.
Molped'den günlük hijyenik petler olacak 30'lu paketler 39 lira. Yine Molped'den hijyenik pet çeşitleri 16'lı ve 24'lü olarak satılacak 59 lira. Namet'ten soslu dana döner 300 gramlık paketlerde satılacak 119 lira. Mara'dan kadınlar için ve erkekler için parfüm çeşitleri 50 mililitrelik şişeler 199 lira. Patates Gurme'den churros 1 kiloluk patatesler 79,50. Neutrogena'dan canlandırıcı peeling jel ve yüz temizleme jeli hangisini alırsan 99 lira. Queen'den farklı renklerde ve modellerde peçete çeşitleri 20'li peçeteler 15 lira. San Sebastian Cheesecake'de olacak görseldeki paket 139,50. Sek markasından %3 yağlı yoğurt 3 kiloluk kovalar 119 lira. Sek'ten yarım yağlı tost peyniri 1,5 kiloluk paketlerde 299 lira. Neutrogena'dan sivilce karşıtı yağsız nemlendirici krem 99 lira. Erkekler için soket çorap çeşitleri de olacak. 7'li paketler 99 lira. Taksim markasından dana ıslak hamburger ikili paketlerde satılacak 69 lira. Torku'dan geleneksel tereyağı 750 gramlık paketlerde 279 lira. Tuvalet kağıdı olacak Bloom markasından 40'lı paketler 169 lira. Türk somonu füme 100 gramlık donuk paketlerde 99 lira. Dost'tan yarım yağlı yoğurt 5 kiloluk kovalarda 159,50. Yörükoğlu'ndan %1 yağlı 1 litrelik süt 24,50. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.